Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la. Šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kızılırmak'ta mısır ve tavuk yüreğiyle balık avlayacağız. Yanımda eniştem var. Burada balık avlayan bir abi varmış. İsim neydi abi?
Zekeriya.
Zekeriya abim var. İnşallah güzel bir av olur bizim için. Herkese rast gelsin. Avda görüşmek üzere.
İlk oltamızı atıyoruz rastgele.
Hadi rast gelsin.
Evet. Bıraktı ya.
Evet aldım.
Hadi bakayım. Minnak yayın mı?
Bu ne ya?
<laughs> Minnak.
Minnak kasna ya.
Minnak kasna mı geldi?
He.
Canlı balık olarak
Yok. Arkadaşlar çok küçük bakın.
minnak kasna.
<laughs> Ama şamandıra öyle güzel götürüyor ki. Hemen ağzından çıkaralım. Geri salalım. Haydi rastgele. Arkadaşlar avlak değiştirdik. Yeni az evvelki avlağın üst tarafına geldik. Bakalım şansımızı buralarda deneyeceğiz. Enişte ne diyorsun?
İnşallah bakalım rastgele. Güzel ya.
Rastgele. Ha dedi.
İyiydi.
Arkadaşlar eniştem aldı.
Geliyor bakalım.
Geliyor, getiriyor. Bakalım ne getiriyor.
Kurtuldu mu? Kendi geliyor.
Sen zaten hep kurtuldu sanıyorsun enişte.
Ya balık kıyıya vuruyor kendisi. Şimdi aha geliyor. Yayınmış. Ve ufak ya. Şeyden dolayı. Otlar var, ona takılmış. Bir tane yayın aldık arkadaşlar.
Oo, yayın güzel ama limit altı arkadaşlar.
Standart dışı. Limit altı bırakıyoruz bunu da. <laughs> Ama bakalım ölçelim.
Enişte kaç santim? Ölç bakayım.
21 42 santim civarında.
42 santim. Ta ürene geldi arkadaşlar.
Evet. Kancamızı çıkaralım.
Heh, geri sal.
Tavuk yüreği burada.
Başkaları olsa bunları alır ha.
Evet bunu.
Yenecek balıktır.
Evet.
Tavalıktır alır ama biz almıyoruz.
Bu daha yaşını yeni tamamlamış bir balık. Yaşında yok.
Aynen. Biraz ileri at da otlar var yani işte. Heh. Haydi rast gelsin enişte.
Rastgele.
Ha, bravo. Bu ne enişte?
Minnaklar geliyor ya.
Ya çok minnakları geliyor hem de. Ne balığıymış bu ya?
Yayındır.
Aha şuraya soktu. Yok be, kasnaymış.
Ha, kasna.
Minnak kasna bakın arkadaşlar. Bu ne? <laughs> Enişte maşallah
Tavuk yüreğine kasna.
tavuk yüreğini maşallah. Bütün dahyon herhalde.
Bütün takıyorum evet.
Geri salalım bunu. Hop. Haydi rast gelsin.
Tabii.
Değiyor.
Hadi bakayım.
Bak nasıl değiyor. Kasnaymış arkadaşlar bu diyenler. Bu belli oldu. Yayında gelir elbet.
Gelir inşallah.
Arkadaşlar bir şey aldım getiriyorum. Güzel bir şeye benziyor yalnız. Eğer takmasam yayın mıdır? Nedir çözemedim. Çiziyor. Evet. Ne olduğunu halen daha göremedim. Balığın. Sazan mı acaba ya? Soktu. Kafayı soktu. Evet, yayın. Arkadaşlar yayına bakın. Tık tık vuruyordu. Ama yayın çıktı. Ne güzel bir yayın. Bakın. Gayet iyi bir yayın. Vay be. Ama limitte değil tabi. Bu yayınımızı geri salacağız. Bir 55 santimi vardır. Kanca küçücük kalmış ağzında bakın. Kanca ağzında küçücük kalmış.
Kancamızı çıkaralım. Yayınımızı geri salalım. Bayağı da iyi. Ama limitte değil. Haydi bakalım. Hoşça kal. Hoşça kal de bakayım. Bakın. Oo. Süperdi ya. Haydi rast gelsin. Arkadaşlar bir tane daha aldım. Tavuk yüreği bugün iş yapıyor. Bakalım ne balığıymış. O ne ya? Otlara motlara takarak geliyor. Aa, <laughs> bu ne ya?
Kasna.
Yine minnak bir kasna geldi arkadaşlar. Hemen ağzından çıkaralım kancamızı. Geri iade edelim. Hoppa. Haydi rastgele. Enişte balık mı? Ben anlamadım.
Bir çek bakayım ne olduğunu görelim bak.
Çok küçük bir şey ya. Eğer balıksa yani yuh, bunu nasıl tuttum ben? Bu ne ya? Gözün elem.
Kasna mı?
Parmak kasna. Yaşalım ya. Haydi rast gelsin.
Haydi rastgele.
Arkadaşlar avımız burada sona erdi. Tavuk yüreğiyle 2 tane yayın aldık. Zannedersem 3 veya 4 tane kasna aldık. Enişte nasıl bir avdı?
Standartları yakalayamadık ama gene bir zaman geçirdik.
Evet.
İnşallah bir dahaki avlarda standartların üzerinde av yaparız. Herkese rastgele.
Aynen, herkese rast gelsin. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere.